Nazlı barbekü keyif.
Ne düşsün yenge, işaret mi bırakacaksın ya?
<laughs> Oh, bunlar da tam olmuş bak.
Doğru. Senin bile içinden ne çıktı baksana.
Güzelce.
Bir isim koymak lazım.
Güzel de pişmiş bak. Tam kıvamında.
Mesela Cemil.
Kapatabilirsin. Biz şimdi bunları yiyeceğiz. Barbekü isteyen arkadaşlar buyurun gelsin. Adayazı Pirikli Grill.
Adayazı Steakhouse.
Gelsin. Beraber Adayazı Steakhouse'da yiyelim. Oh. Ben pişireyim, hanım yiyor. Oh. Gel kom keyfin koy. Köy gibi şey yok biliyor musun? Sakin. Ses yok. <laughs> Öyle düşünmüyorum. <laughs> Öyle düşünmüyor musun? Eskişehir'de bunu yapabiliyor musun?
Ya.
Yani. <laughs> Neyse.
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 Neyse. <laughs> Senin yüzünden biberleri bir yakacağım. Neyse.
Neyse.
Hadi iyisin.
Hadi bakalım.
Bunları şimdi sen doya doya yiyebilirsin. Dur dur zıplama. Düşersin. Lan King Kong lan. Lan gede oğlan. Nasıl zıpladın?
Bir tane daha var da. Ses geliyor da.
Nasıl zıpladın lan oradan? Vallahi gitti. Bak şuna bak.
Ha, aşağıda bir tane daha var.
Bak şuna bak.
Bak geliyor geliyor. Bir tane daha var geliyor. Kijk daar.
Aha. Biri de orada donalıyor.
Teamwork. Teamwork.
Kocaman.
Diyorum ya şuraya git.
Lan. Pst, gel. Gel. Gel hadi. Bak nasıl zıplayacak.
Die gaan ruzie maken. Die gaan...
Hoppa.
Dikkat et.
Gel.
Die gaan ruzie maken beneden.
Ya, gel.
Yok.
Lan. Kavga etmeyin.
Die gaan ruzie maken.
Kavga etmeyin. GD'ler. Gel. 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 Gel hadi gel. Gel. Gel gel. Pis, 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 pis. Gel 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 gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Gel hadi. Gel biraz daha sucuk verelim. Gel. Kavga etmeyin lan gede olanlar. Sucuk çok. Görüyor musun bir? İki kedi birbirine girdi hemen. Bir sucuk verdik. Ben sucuktan bol ne var ayıp ediniz. Bakayım. Bak. Emin'in dilim sucukları. Değil mi? Sucuktan bol ne var? Ne kavga ediniz öyle gece vakti. Sucuk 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 Meow. Meow.
Gel gel, öteki de yaklaştırmıyor onu ama. Şuna dikkat et bak ya öbür anda.
Gel, gel. Öbürü de bana alıyor. Gel. Gel. Gel, gel, gel. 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 Gel.
Geliyor kapı geliyor. Yaklaştırmıyor bak.
Lan. Neredesin lan? Wow. Gel. Gel.
Sen gel.
Gel. Öbürü nerede lan?
Bilmiyorum. Hadi Sema bu neydi?
Gel. Gel, gel, gel.
Özel görünmüyor bile.
Öbürü gri. Gri siyah görünmüyor.
Bak bak. Kapı gidecek.
Gel. Gel. Gel hadi gel. Paşa gel, gel. Paşa gel. Ha orada bak.
Ha bir tane daha köpek geldi.
Ha iki. Bak orada bir köpek var değil.
Aa kedi. İki tane köpek var.
İki üç tane bak. İki köpek var. Pis, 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 pis. Değil mi?
Bir tane.
Hepsi geldi. Metin'in şeyler. Amca var ya dedi.
Ha ha bak köpek, kedi orada.
Amca dediğim var ya. Amca dediğim var ya.
He he.
Ha onların çocuğu şeyler işte. Pis pis pis. Bak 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 pis pis. Bak gel. Gel.
Dikkat et.
Ha aslan gel. Pis, pis. Yavaş gel. Gel hadi gel.
Dikkat et, zıplamasın, dikkat et.
Ha, korkma gel. Sen biraz arkaya git. Gel. Gel. Gel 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 gel.
Elleme ama pireli falan olur.
Gel sen de gel. Gel. Döndü.
Ya.
Gel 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 gel. Yok. <laughs> Onu alacağım.
<laughs> Cızar, dikkat et.
Bekle. Şşş, bekle. Al. Tamam. Bekle. Bekle. Tamam. Ha, bekle. Şşş. Bekle. Al. Tamam, bitti. Bitti.
Hadi evine. Hadi evine. Hadi evine. Bitti. Hadi. Hadi bitti. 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 Şurada bekliyor bak, bu da esir, korkuyor bu da.
Ya.
Bitti. Bekle, korkma korkma. Bitti. Sıcak sıcak. Orası sıcak. Orası sıcak.
Ze voelt wel.
Orası sıcak. Orası sıcak. Git oraya. Sıcak sıcak.
Ha, et vardı ya, onu kokluyor.
Sıcak bura. Orası sıcak. Korkma korkma. Heh, burası sıcak. Bitti. Bitti. Bitti bitti bitti.
Et kokuyor ya, ona gidiyor.
Bitti bu demir bitti. Paşam bitti bitti. Lan sıcak lan ora.
Dili yapışacak ya.
Aynen. Şşt.
Şunu kovala ya.
Bak. Hah, gel oraya. Oraya. Bak şuraya. Bak şuraya. Gel. Psst, psst. Gel. Gel. Psst. Gel. Orada dur.
Diskestat.
Heh. Heh, gel. Psst, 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 psst. Gel. Dur şurada. Şurada. Heh, orada dur. Gel.
O korkudan gelemiyor ki.
Gel. Gel. Şşt, psst, psst, gel. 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 Orada dur. Orada dur sen. Heh. Ha? Ha, gel. Gel. Gel gel. Dur. Dur. Şurada.
Mikail, buraya böcekler geliyor ya.
Ya ışığı açtım ondan. Gel. Gel.
<laughs>
Bekle. Bekle. Gel. Seninki bu. Gel sen gel buraya o zaman. Sen gel. Gel buraya gel. Gel. Psst.
Oh putain.
Gel. Buraya. Gel. Psst, psst. Gel. Buraya gel. Bak.
Die heeft gewoon schrik, jong.
Gel. Sen dur orada. Heh. Sen dur. Dur orada. Orada dur.
Putain.
Orada dur. Orada dur. Orada. Duyun dinlemiyor.
<laughs>
Benim bu. Sen dur orada. Dur.
Dikkat et, diskestat.
Sen dur orada. Orada dur. Al bunu. Bu sana. Dinlemiyor ha. Ama öbürüne hiçbir şey yedirmiyor.
Bırak, atma gayrı, ötekini atalım. O sana rahat vermez. Ne diko...
Hop. Ne geleyim? Ne maydanoz onu? 3 tane yedim.
<laughs> Geldi geldi. <laughs>
Orada dur bak. Sen orada.
Yeter, atma onu gayrı.
Yok, küçükleri atayım.
Gel, gel kuzum. Gel. Pis, pis, pis.
Geliyor.
Dur orada. Sen orada durayım. Sen agresifsin. Ah, orada, orada, orada. Bak. Burada, burada. Orada bak. Şurada, şurada. Bak şurada. Dangalak.
Gel yedir de hepsini gidelim ya. Biz gestart.
Arkadaşlar, agresif olan kedi şimdi evine döndü. Ve bakalım agresif olmayan. Geliyorum, geliyorum, bekle. Bekle, bekle, geliyorum. Döndü, sen bir aldırayım. Şimdi agresif olmayan kedi de. Dur, elimizi yıkayalım. Elimizi yıkayalım. Lambaları değiştirdik arkadaşlar. Lambaları değiştirdik. Yani elimiz pis. Bekle bekle, geliyorum. Dayan. Şimdi bu eti de ne dermiş kedi? Kedi ulaşamadığı ete mundar demiş. Şimdi buna bir Whiskas tadında, Shiba tadında, Whiskas tadında bir şimdi bir menü hazırlayalım.
Menü hazırlayalım de.
Soğan olsun, olsun mu? Yok, olmasın. Tamam. Tamam tamam. Biber? Yok, biber de istemedim.
Sen bana sadece et ver diyor.
Aynen. Sana biftek vereyim bak. Kralın oğlu gibi ye. Babayın malıymış gibi ye. Tamam Whiskas. Tamam tamam, taşak geçmedik, tamam.
Sen bunları böyle alıştırıyorsun da biz gittikten sonra var ya.
Geri eski şeye dönecek. Tamam, iyi değil belki ama hiçbir şey vermemek de olmaz yani, anlıyor musun?
E. E.
Sen şimdi her gün restoran yiyor musun? Yok.
E.
Arada bir yiyorum. Tamam. Olmadı mı? Olmuyor. Ne yiyin? Kuru soğan. E biz de onun gibi bir şey yani. Değil mi Fırat? Aynen. Bak ne diyor. Şimdi annemin tabaklarını verirsem <laughs> yandık.
Ne? Dur.
Dur dur, tamam tamam, sen aldın. Şöyle yapacağız.
Temiz.
Temiz. Aynen. Emin olmak istedim yavrum.
Yıka.
Hoppa. Hop. Buna plastik folyo var mı?
Silver papir olması lazım.
Biraz Alaturka işi yapacak arkadaşlar. Şimdi bunu siz görmediniz. Ben de görmedim. Biri yaptı. Kim yaptı bilmiyoruz. Biri yaptı. Şimdi bak bunu. Bak bak bak. Ben bunu şimdi bak görüyor musun? Bak şöyle döndürdün mü?
Ne yapacağım?
Plastik folyo gibi. <laughs> Hah, bak plastik folyo gibi. Bunu 2 sene git, sonra git, tertemiz duruyor. Tout est possible. Bunu alalım. Şimdi gamdan ekstaz yapar. Hoppa. Gelin bırak o. Dayan.
Elini çabuk tutan öteki gelmeden.
Şey, öbürü orada mı? Tamam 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 gel.
Kenara. Uzun hava.
Heh, kapatacağım şimdi. Tamam tamam, öbürü duymasın.
Önüne koy tüm yesin ya.
<laughs> Yuttum yemin edeyim ha. Etin aslından da anlarım diyor. Nusret az yemedim diyor.
<laughs>
Öbürü duymasın.
Önüne koy da bırak yesin ya.
Öbürü duymasın, dur.
Geliyor.
Geliyor mu?
Ses geliyor.
Gir içeri, gir içeri.
İçeri alma.
Gel gel, burada yedireceğim, gel.
İçeri alma.
Gel tamam gel.
Miguel içeri alma.
Tamam, öbürü geldi mi yedirmez. Gel gel. Gel gel gel. Gel. Şurada ye.
Adama bak ya, önüne koy ya.
Tamam tamam. Öbürü gel, tamam tamam. Şşt, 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 şşt. Gel gel gel. Bu dinli yani.
Dinliyor da.
Öbürü geldi mi yedirmez. Öbürü döve döve yedirmez. Gel. Ha, buradan şimdi en son eti de oraya attım mı? Tamam. Hoppa. Tamam tamam tamam. Gel gel. Şşt. Şşt, burada burada burada. Burada. Ha. Tamam
Ses geliyor işte.
İşte ses geldi. Öbür yavşak burada bir yerlerde ya.
<laughs>
Gel, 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 gel.
Bak evin içine dolanmasın.
Gel. Gel. Bak sen orada kapıyı kapat. Mutfaktan çıkmaz.
Dur al telefonu.
Koy 2 dakika oraya.
Çalışıyor mu?
Tamam olsun. Koy eline götür. Fark etmez. Yemin edeyim kedi faciası yaşayayım. Dur, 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 dur.
Vallahi bak.
Bırak.
O son kalan et parçalarını da dışarı at.
Aynen, aynen. Bak burada, burada.
Yeri batırıyor.
Yer temizliği şu an. Gel. Nasıl lan? Şurada, şurada, bak şurada, şurada, şurada. Heh. Dört parça kaldı. Gel. Tamam, gel. Ha, gel. Gel, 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 gel. Tamam, sen dikkat et, öbürü gelirse. Bekle, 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 bekle. Hayır, orada, orada. Bak. Şurada, şurada, şurada. Şurada. Dur gel, şurada. Şurada, bak. Ha.